Dalga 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 dalgalanıyor. Akşamı görenler anam sevdalanıyor.
Herkese merhaba. Ee, bugün bu tatlı çocukla Erdek'e bağlı Şahinburgaz köyüne geldik. Gördüğünüz üzere Şahinburgaz harika bir yer. Ee, muhteşem bir doğaya sahip. Tabii buraya en çok yakışan benim güzel oğlum.
Aslan Ege.
Bu da İlkay. Herkese merhaba. Oğlumun cicik annesi. Şimdi biraz size e, Şahinburgaz'dan bahsetmek istiyorum.
Ben de Eren bu arada. Beni söylemiyor ama ben de kameramanım Eren yani.
Evet. <laughs> e, Şahinburgaz e, Bandırma'ya tam yirmi beş kilometre. Aslında Erdek'le Bandırma arası aynı hemen hemen. E, ve diğer köylerden en büyük farkı keşfedilmemiş, daha kirlenmemiş, insanların bozmadığı bir doğaya sahip olması. Ee, buranın meyve ağaçları meşhur. Özellikle kiraz ağacı, erik ağacı. Aklına gelebileceğiniz e, bin bir çeşit meyveye sahip. Ektiğiniz her şeyin e, kat kat size geri döndüğü bir toprağa sahip burası. Çok bereketli. Onun dışında insanları çok mütevazi, çok modern. Diğer e, köy kavramı burada biraz aşılmış durumda. Kadınlarla erkekler e, karışık oturuyor. İstediğiniz gibi rahat rahat dolaşabiliyorsunuz. Çay bahçeleri var. E, biraz daha medeni bir yer diyeyim. Yani dışarıdan gelen e, turistlerin rahat ettiği tek köy. E, şimdi size bir yer tanıtacağım. Burası e, Er Şahinburgaz'a iki kilometre, iki iki buçuk kilometre uzaklıkta bir yer. İçeriye doğru, yol, ana yoldan sola doğru dönüyorsunuz. Alabalık Çiftliği'nin tabelası var. Oradan e, biraz ilerlediğinizde sol tarafta kalıyor.
Yolun sağ tarafında bir dere var. Biraz önce Aslan Ege'yi derenin içine soktuk. İlk, <laughs> ilk denizi Aslan Ege'nin. Aslan Ege'ye göre deniz bayağı bir sevindi.
Ya, ya şimdiye kadar hep küvet çocuğuydu.
Evet, aynen küvetteydi ama.
Leğen.
Tabii evet.
Leğen çocuğu.
Aynen.
<laughs>
Doğru söylüyorsun. Evet, biz hiç küvette yıkamadık.
Leğen.
Leğenin içinde yıkadık Aslan'ı hep.
Ya sen kabloları bıraksana.
Ay bir heyecan yaptım. Ne yapayım, ne diyeceğimi de bilemiyorum.
Tamam, heyecan yapacak bir şey yok ya. Sen normal bir bana anlatıyorsun sen.
Böyle bir şey oldu.
Bak biz bizeyiz burada, kimse yok.
Ama ilk canım bu Allah'a, sonra profesyonel olurum.
Tamam, ben bunları da kayda koyacağım bu arada, haberin olsun.
<laughs>
Hadi.
Tamam. Şimdi size hemen ufak, şimdi burası çok yeşillik, çok sıcak. O yüzden size iki dakika hemen göstereceğim yeri. Yerimiz e, sona kadar devam ediyor. İnce uzun bir yer. E, ve muhteşem bir görüntüye sahip. İstediğiniz her şeyi burada gerçekleştirebilirsiniz. İsterseniz ev yapabilirsiniz, isterseniz hayvancılık yapabilirsiniz, meyve ağaçları ekebilirsiniz.
İsterseniz
Her şeyi yapabilirsiniz. Her şeye müsait. Ön tarafında deresi var. Sol tarafında balık çiftliği var. Sağ tarafında biraz ilerliyorsunuz, özel koyu var, kendine özel. Her şey müsait burada. Her şey var.
Şu anda tarlanın sonuna doğru ilerliyoruz. İleriye doğru da gidecek olursak biraz yaklaşarak devam edelim en azından videoda. Ee, yolun neredeyse dağın yamacına kadar bu ara arsanın, arsa dediğime özür diliyorum, e, tarlanın devamını göreceksiniz. Şu anda etrafında da zaten tekrardan sürülmüş olan yerler mevcut. E, ileride ufak bir evimiz var. E, burayla alakalı değil tabii ki. Örnek olarak söylüyorum size. Şimdi benim Spa'nın var sıcaktan hem yorulduk hem sıkıldık.
Var.
O yüzden e, biz buradan dönüş yapıyoruz. <clears throat> Ne oluyor?
Ee, bu arada bu bizim ilk videomuz.
Hatun.
Ee, YouTube kanalımızı mutlaka bir defa da olsa en az girip bir bakın. İnanın çok zevk alacaksınız gördüklerinizden. Çünkü size muhteşem yerler, muhteşem bir doğa gösteriyoruz. Ee, nerede benim oğlum?
Aslan Ege.
İlkay.
kapanış mı yapıyoruz?
Aslan.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın de bir tane.
Evet. En küçük, en küçük, en küçük emlakçı olarak
Hayır, ağza sokulmaz. Doğuştan emlakçı. Oğlumuz on beş günlükten beri ofiste aslında.
evet, mutlaka bizi izleyin ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Şimdilik hoşça kalın.
Aslan Ege. Aslan Ege. Bay bay.